En kısa zamanda gerekçeli kararın yayınlanmasını bekliyoruz.
Gerekçeli kararı açıklayacak olan Anayasa Mahkemesi'nin başkanı Haşim Kılıç konuştu. Yeni yasa yapmak için de sanıkların tahliye edilmesi için de bir yıl beklemeye gerek yok dedi. Anayasa Mahkemesi Türkiye'de çok tartışılan uzun tutukluluk süreleriyle ilgili kritik bir karara imza attı. Terör örgütü suçlarında on yıllık süreyi uzun ve ölçüsüz bularak oy birliğiyle iptal etti. Yeni düzenleme için meclise bir yıl süre verdi. İşte tartışılan nokta da burası oldu. O süre içinde on yıl mı yoksa beş yıl mı esas alınacak? Hukukçular da siyasetçiler de bu noktada farklı açıklamalar yaptı.
Kanun on yıllık bir üst limit koymuşsa hiçbir mahkeme hakimi bununla bağlı değildir. Sanığın hakkındaki delilleri, yargılama safahatı neyle itham edildiğine bakarak mahkemeler her zaman tahliye kararı verebilirler. İlla on yıl beklemek zorunda değillerdi.
Yüksek Mahkemenin Başkanı Haşim Kılıç Milliyet Gazetesi'ne konuştu ve takdir yetkisinin mahkemelerde olduğunu söyledi.
Hakimler Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını bildikleri için gereğini yaparlar. Buna engel bir durum yok. Hakim takdirinde bir konudur. İsterlerse bu kararı dikkate alarak ve diğer şartları da gözeterek tahliye edebilirler. on yıl kuralı bir yıl daha yürürlükte olmakla birlikte hakimler tahliye kararı verebilir.
Kılıç yeni düzenleme için meclisin bir yıl beklemesine gerek yok dedi.
Meclis bu süre içinde yeniden düzenleme yapabilir veya yapmayabilir. Bu yasama organının duyacağı ihtiyaca bağlı. Bir yıl beklemesi de şart değil, hemen de yapabilir. Bu duyduğu ihtiyaca bağlı.